Sizin o alkışlayan ellerinizi yerim diyorum ve sohbete kaldığım yerden devam ediyorum. Bir çalışma var mı? Bir yerde çıkıyor musun? Bir şeyler olacak mı?
Olacak. Allah kısmet ederse önümüzdeki çarşamba değil, ondan sonraki çarşamba <laughs> gala gecemiz var.
Evet.
Nispet'te çalışmaya başlıyorum.
Gala geceniz var.
Evet.
Evet.
Nispet'teyiz arkadaş.
Bu çarşamba değil, ondan sonraki çarşamba.
Evet.
Nispette çıkmaya başlıyorsunuz. Evet.
Nispet'te benimle beraber arkadaşlarım Volkan Severcan, Nilgün Belgün, işte bir de Necati Bilgiç bir kabarede hazırlıyorlar. Daha renkli bir şey olsun istedik.
Kabarede hazırlıyorsunuz. Evet.
İnşallah çok güzel olacak. Hazırlanıyoruz.
İnşallah biz de izlemeye geliriz. Bu çarşamba değil, önümüzdeki çarşamba diyorsun.
Çok sevinirim. Önümüzdeki çarşamba.
İnşallah. Kapıda çok para alıyorlar diye duyduk biz.
Sen gel, sana bir şey yaparız ya.
Ben geldim, bir de beyaz olduğumu söyledim. Bana ne kardeşim dedi. Yani o kadar çok talk showman var ki dedi.
Rengini tanıyorum dersin.
Herkes başka bir kanalda talkuyor dedi. Bana dedi. Beni ilgilendirmez dedi. 2 milyon mu 3 milyon mu ne aldı benden kapıdan.
Şey yap, Rengin arkadaşı falan.
Rengin arkadaşım mı diyeyim?
De öyle kolaylık yaparız.
Olur. Sevgilim diye şey yapsam. O da öyle yaptı bana. Rengin sevgilim dedim. Şşş dedi. Ne yapıyorsunuz? İşiyor musunuz? Ne oluyor dedim. <clears throat> Yani ne demek bu dedim böyle. Onu biraz konuştuk. Rengincim.
Efendim.
Programdan önce bir kahve içmiştim. Biz onu sakladık. <clears throat> Ve sıra geldi programımızın her şeye yaptığımız gibi kahve falı köşemize.
Hı.
Bakalım neyse falin çıksın halın. <clears throat> Evet. Oradaki neyse falın çıksın halındaki falin alıyor. Şimdi kaldırıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Hazır mıyız?
Alırız.
Oo yavrum, senin için çok kesik kesik konuşuyorum. Kesik kesik içmişsiniz herhalde siz bunu. <clears throat> Yani bir hemen höp diye içmemişsiniz.
Evet, evet, nasıl bir...
Bir de ben duydum sen çok kaba içiyormuşsun. İçerken höp diye bir ses çıkıyormuş senden.
Ay, onu söylediler ya.
Sen sesi önce çıkartsan gizli bir yerde sonra içsen olmaz mı?
Düşünce.
Onu şöyle yapalım bir dahaki sefere. Senin için çok kararmış. Neden biliyor musun?
Evet.
Neden?
Neden?
Neden? Çünkü benim gözlüklerim var. Yanlış görmüşüm. <clears throat> Bak senin için şimdi aydınlanmış mesela. 5 dakikada oluyor bunlar.
Evet.
Ben söylemiyorum. Ben bu küçük çini işili fincanın yalancısıyım.
<laughs> İşili.
Bakıyoruz. Sana yol var. Hem de 5 tane. 5 tane, dikkat et.
<laughs> Nereye gidiyorum?
5 tane. <clears throat> Yol var çünkü programın sonuna az var. Yani
Gidiyoruz.
2 tane erkek var Rengin.
Hı.
2 tane erkek var. Bunların birisi kötü. Bak çek sen de. <clears throat> İçine alabiliyor musunuz net buradan? Nereden çekiyoruz içini? Kahve içi çekicisi hangisiydi? Kuzen, istersen sana bir görev daha verelim. Bak şimdi.
Sana iki tane erkek var Renginciğim. İki erkek var. Bunların teki çok kötü. Çok kötü. Ne yapıyoruz hemen? Onu yok ediyoruz burada. Bak şimdi mesela kalmadı. O erkek gitti.
Evet.
Ama istersen onun yerine ben dilimde bir bayan yaptım emdiğimde onu koyayım buraya. <clears throat> Aynı şekilde hiç fark etmez. Kahve bir yere gitmez. Ben buradan bu kahveyi yalarım o erkeği. O erkeği ben tükürürüm. Oradan atomlarına karışır. Başka bir yüzyılda bir filin hortumu olarak dünyaya gelebilir. Hiç belli olmaz. Şimdi bak güzelim. <clears throat> Sen çok korkmuşsun. Sen bir talk show'a çıkmışsın. Seni çok ürkütmüşler. Çok ürkütmüşler. Bak çok korkmuşsun. Görüyor musun bak talk show'cuyu? <clears throat> Bak. Yaklaş bak.
Gördüm, gördüm.
Bak iyice bak.
Gördüm.
Ya bak Allah'ını seversen bir gel bak. Bak. <laughs> Evet.
Çok korktum.
Korkacaksın tabii. Bütün bunlar bunun için hazırlandı. Küçücük fincan ama herkesi korkutuyor. Ya? Evet, kahve olayımız da bitti. Efendim, şimdi sıra geldi programımızın sonuna. Öncelikle ben <clears throat> sanat hayatında bundan sonraki albümlerinde, kliplerinde, çalıştığın bütün çalışmalarında başarılar diliyorum. Gerçekten çok sevdiğim, çok saygı duyduğum sanatçı, en azından ben kendim için söylüyorum, sanatçı diyebildiğim az insanlardan bir tanesisin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok da güzel bir albüm, çok teşekkür ediyorum. İyi bir şeyler yapan insanlar çoğaldıkça insanlar iyi ile kötünün ayrımını da yapabilecekler diye düşünüyorum. Çünkü bizim halkımızı neye alıştırırsan, aslında bizim halkımız için değil mi? İnsan için neye alışırsa öyle gidiyor. Çok güzel bir hikaye vardır, onu söylemeden edemeyeceğim. Kadının bir ineği varmış, onun buzağısı olmuş. Ve bu buzağı küçük yaşta taşımaya başlamış. Her gün bu buzağı alıp taşıyormuş, gezdiriyormuş. Her gün taşıyormuş, gezdiriyormuş. Buzağı büyümüş, kocaman inek olmuş, hala taşıyıp gezdiriyormuş. Şimdi bundan alınacak çok güzel kıssalar, çok güzel hisseler var. Ama siz alamadınız, o başka. Keşke hikayeyi biz baştan anlatsaydık, alabileni getirseydik. Ama olmadı, ne yapalım? Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.